Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte My Singing Monsters bağlantı sorunu çözümüne e, şey yapacağım. Göstereceğim. Bunu kesinlikle ben buldum. YouTube'da ilk ve kesinlikle çalışıyor ve çok basit arkadaşlar. Ayarlardan falan değil. Sadece bir tane uygulama indirmeniz gerekiyor. Şimdi uygulamaya gidelim. Play Store'a giriyoruz. Zaten Play Store'a gireceğimizi biliyorsunuz. Play Store'a giriyoruz. Ve bak ismini e, şeyde yorumlara koyarım. Şimdi burada da göstereceğim. Psiphon Pro. Çek bunu çek. Bir dakika, böyle değil. Bir dakika dur. P C P C nasıldı lan? Psiphon. Herhalde böyle, evet. Psiphon Pro arkadaşlar. Psiphon Pro. Daha sonra bunu aratıyoruz. Gördüğünüz gibi bu uygulama. Bunu indireceksiniz arkadaşlar. Ee, şey e, indirdikten sonra açacaksınız. İşte indirdik, indirdiniz diyelim. Şimdi bu indirilecek. Sorunu da göstereyim yani, siz bir şey olun. Gireyim. Şu an bak açmadım. V P N o. V P N açmadım. Şu an giriyorum. Birazdan açacağım, öyle gireceğim. Olacak. Şu an giriyorum Facebook'a ve olmuyor. Gördüğünüz gibi bu sorun çıkıyor. Şimdi Psiphon Pro'ya girdik. Az önce indirdiğimiz programa. Şurada başlat var. Başlat. Başlata basıyoruz. Daha sonra burada bir şeyler çıkacak size. Beyaz bir şey çıkacak. İşte bildirim izni falan. Onu kabul edeceksiniz. Tamam, şu an oldu değil. Daha olmadı. Daha sonra size e, şuralarda bir yerlerde yeni bir bildirim gelecek. Aynı bak şurada şun, şurada var ya, P yazacak ama üçgen içinde. Bir bildirim gelecek. O bildirime tıklayacaksınız. Size bir tane siteye atacak. Sitede biraz bekleyin. Site açıldıktan sonra, siteden çıktıktan sonra şimdi geldiniz, tamam. Çıktınız geldiniz. Şimdi oyuna giriyoruz. Ben size sorunun nedenini... Ha bak dur dur dur. Çıktı. Gördünüz mü? Bak şurada bir üçgen çıktı. Psiphon Pro'yu yükselt diyor. Buna basacağınız. E, e, böyle değil. Siteye atacak sizi normalde. Ben e, bir kere yaptığım için atmadı. Sizi siteye atacak. İşte o üçgen, üçgenimsi bildirime basacaksınız. Daha sonra oyuna gireceğiz. Daha sonra da oyuna gireceğiz. Her geldiğinde basmak zorundasınız. Normalde de bana gelmedi bu sefer. Bazen gelmiyor. Şimdi oynatıyorum. Kimlik doğrulanıyor diyor. Bağlanıyor. Dosyalar falan açılıyor. İşte öyle. Oyun dosyaları yükleniyor. yüzde yüz. Size yaş falan soracak tabi. Yaşları söyleyeceksiniz. İzinleri vereceksiniz. Açılacak. Gördüğünüz gibi paketler falan. Açıldı. Kap her girdiğinizde bu V P N'le girmek zorundasınız, yoksa açılmaz. Şimdi ben bu oyundan çıkacağım. Size sorunun nedenini anlatacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi orada bağlantı sorunu diyor ya. Bağlantı sorunu e, demek internetinizle kaynaklı bir şey değil. Bu sizin I P'nizle bağlantılı bir şey. E, yani statik I P'nizle telefon I P'niz bazen bozuk oluyor. Yani desteklemiyor I P'niz. O yüzden size hata veriyor. İşte bu uygulama sayesinde size I P'nizi değiştiriyor. Her I P'de her oyunu, her siteyi açan. E bu arada e, girilemeyen sitelere girebilirsiniz bununla. Yani kötü amaçlar için kullanmayın lütfen. İşte e, ben oyunu girmek, girmek için indiriyorum. E, işte bu site statik I P'nizi değiştiriyor. E, telefon I P'nizi statik, işte ne telefonu, statik I P'nizi değiştiriyor. Wi-Fi, internet Wi-Fi'si. Yani artık I P'yi size anlatmayacağım. İ-, araştırabilirsiniz. İnternetin şeyi işte bağlı olduğu konum gibi bir yer. Orayı değiştiriyor sizin. İşte o zaman girebiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi video bu kadardı. Bunu kesinlikle ben buldum. Görüşürüz. Bay bay.